Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım normalleşme sürecinde sağlığınıza dikkat ediyorsunuzdur. Bugün fotoğrafta kendi tarzımızı, renk paletimizi X sistem fotoğraf makinesine kolayca nasıl yansıtabiliriz? Bu konuda konuşacağız. Eğer konu ilginizi çekiyorsa hadi buyurun. Filmli dönemlerde kullandığımız film çıkan fotoğrafa baskın bir karakteristik yansıtırdı. Örneğin Kodachrome film kullanarak çekeceğiniz bir fotoğraf, Fuji Sensia ile çekeceğiniz bir fotoğraftan farklı sonuçlar verirdi. Hatta aynı filmin ISO yani ASA değerine göre değişen versiyonları bile çıkan fotoğrafı farklı boyutlara taşırdı. Elbette buradan yola çıkarak o günlerdeki fotoğrafçılar hangi filmin nasıl etki edeceğini bilirler ve çekmek istedikleri fotoğrafa göre farklı karakteristiklerdeki filmleri kullanırlardı. Tabii ki karanlık oda banyosu da bu sürecin en önemli etmenlerinden biriydi. Dijital fotoğrafa döndüğümüzde fotoğraf makineleri bu çeşniyi önce minimize ettiler. Analog makinelere alışık olanlar bu noktada dijitale alışmakta zorlandılar. Neyse ki geçen yıllar boyunca makineler gelişti ve makinalara renk profilleri, film simülasyonları eklendi. Bu anlamda en başarılı makinelerden birisi de Fujifilm X sistem makineler. Çünkü Fujifilm uzun yıllardan beri film üreten bir firma olarak renk bilimini en iyi bilen firmalardan birisi. Bu bilgi ve tecrübesini dijital teknolojiye yansıtarak makinalarda bizlere film simülasyon modlarını sunuyor, bizler de kullanıyoruz. Diğer taraftan makine içerisinde gelen bir takım özelleştirilebilir ayarlarla film simülasyon modları üzerinde değişiklikler yaparak kendi reçetelerimizi yapmak da mümkün. Bu anlamda özellikle fujifilmweekly.com sitesi eski analog film değerlerini simüle eden birçok reçete yayınladı ve yayınlamaya da devam ediyor. Takip etmenizde fayda var. Yakın zamanda Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar ve Harun arkadaşlarımız da bu reçeteleri bir tablo halinde yayınladılar ve fotoğraf makinamıza nasıl uygulayabileceğimizi, nasıl yansıtabileceğimizi de bir videoyla bizlere gösterdiler. Tüm bu emekler için ilgili insanlara teşekkür ediyoruz. Peki ama ben bugün sizlerle ne paylaşacağım? Benim çıkış noktam şu. Verilen reçeteleri inceledim, makinama girdim ama ortaya çıkan fotoğraflar benim damak zevkime tam uymadı. Evet, güzel sonuçlar oldu, beklentime yakın ama sanki biraz tuz, biraz biber, biraz da kimyon eksik. Peki Eksik olanı nasıl bulacağım? Tam benim damak zevkime uygun hale nasıl getireceğim bunları? Ya da yepyeni bir şey, bana özel bir reçete ortaya nasıl koyacağım? İlk akla gelen cevap basit. Çekeceksin bir RAW fotoğraf, sonra fotoğraf makinesinde playback butonuna basacaksın. Menüye girip RAW verilerini dönüştürme seçeneğini açacaksın. Sonra da oradaki parametreleri teker teker deneyeceksin. Her bir değiştirdiğin parametreden sonra Q butonuna basıp dönüştüreceksin. LCD ekranda yaptığının doğru olup olmadığına karar verecek, ya iptal edecek ya da saklayacaksın. Sonra başka parametreler için de aynısını yapacaksın. Bu tam bir eziyet. Bu şekilde olmaz. İşte ben bugün bu işi nasıl kolayca yapacağımızı ve gereksiz efor sarf etmeden damak zevkimize uygun reçeteyi nasıl hazırlayıp makinamıza yükleyebileceğimizi sizlerle paylaşacağım. Bunu yapmak için birkaç şeye ihtiyacımız olacak. Dolu pili olan bir X sistem fotoğraf makinesi ki uyumlu makinelerin listesini şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben size X-T4'ü kullanarak anlatacağım ama diğer makinalarda da aynı veya çok benzer işlemleri yapmanız gerekecek. İkinci olarak bu makineyle çekilmiş en az bir RAW dosyaya ihtiyacınız olacak. Söz konusu RAW uzantılı ham dosyaları bir dizinin içine kopyalayın. Örneğin masa üstüne RAW isimli bir klasör açalım ve bunun içine kopyalayalım. Üçüncü olarak da makineyle bilgisayarı birbirine bağlayacağınız bir USB-USB kabloya ihtiyacınız var. Kablonun bağlantı uçlarının makinenizdeki USB portuna ve bilgisayarınızdaki USB portuna uygun olduğuna lütfen emin olun. Son olarak da Fujifilm X RAW Studio yazılımına ihtiyacımız olacak. Bu yazılımı ekranda gördüğünüz linkten indirebilir ve talimatları izleyip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Ama kurduktan sonra hemen şimdi çalıştırmayın. USB portu üzerinden bilgisayarla haberleşmeyi açmak için fotoğraf makinamızda küçük bir ayar yapmalısınız. Bunun için menüye giriyoruz. Anahtar işareti şeklindeki ayarlar menüsüne geliyoruz. Buradan bağlantı ayarını seçiyoruz. Bağlantı ayarının içerisinde bağlantı modunu seçiyoruz ve burada da USB ham gel yed geri yük seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Buradaki tercüme için lütfen kusura bakmayın. Makinalarımızdaki tercümelerin uygun olmadığını bir kez daha Fujifilm Türkiye'ye hatırlatmak istiyorum. Lütfen şu konuya bir el atın ve daha yalın, daha anlaşılabilir, daha sakin bir Türkçe ile menülerimizi geliştirelim. Şimdi konumuza devam ediyorum. Sırada USB bağlantısını yapmak var. Makinamızı ve bilgisayarınızı USB kablosuyla birbirine bağlayın. Makinanızı açın.
Durum ledinin yeşil ışıkla yanıp söndüğünü görün. Şimdi az önce yüklediğimiz ve kurduğumuz yazılımı çalıştırın. Eğer her şey yolundaysa yazılım penceresinin sol üst köşesinde makinenizin adını ve güncel firmware versiyonunu göreceksiniz. Bu videoyu çok uzatmamak için birkaç ana konunun dışında yazılımın tanıtımını yapmayacağım. Ama bu konuda daha detaylı bilgi almak için yazılım yeni çıktığı dönemde tanıtmak için bir video yapmıştım. Linki şu anda ekranda gözüküyor. Oradan inceleyebilirsiniz. Sol tarafta Source Image Folder bölümünde üzerinde çalışacağınız RAW dosyasının yerini seçmemiz gerekiyor. Az önce masa üstüne RAW diye bir klasör açmıştık. Onu buluyoruz ve seçiyoruz. Bu klasör içindeki dosyalar aşağıdaki film şeridi içinde gözüküyorlar. Burada dikkatinizi çekmek için söylemem gereken en önemli şey, şu anda USB kablo ile bilgisayarınıza hangi makineyi bağladıysanız o makineyle çekilmiş RAW dosyalarda işlem yapabilirsiniz. Örneğin ben şu anda X-T4'ü bağladım. Aynı klasör içindeki X-T3 ile çekilmiş RAW dosyalara müdahale edemem. Sadece X-T4 ile çekilmiş olanlarla çalışabilirim. Çalışmak istediğiniz dosyayı aşağıdan seçtiğinizde dosya ortadaki çalışma alanına geliyor. Sol tarafta histogram ve üzerinde çalışacağımız dosyaya ait EXIF bilgilerini görebiliyoruz. Sağ tarafta ise User Profile, Kamera Profile bölümleri var. Onları şimdilik geçiyorum. Sonra bahsedeceğim. Current Conversion Profile yani geçerli dönüştürme profili diye bir bölüm var ki hemen bütün işimizi burada yapacağız. Buraya dikkatlice baktığımızda aslında makinamızdaki IQ menüsündeki parametrelerin buraya geldiğini göreceğiz. Burada herhangi bir değeri değiştirdiğimizde çalışma alanındaki fotoğraf da otomatikman bu değişiklikten etkilenecek. Bu ne demek? Bu şu demek. Biz açık olan fotoğrafı görerek deneyip yanılma yöntemiyle istediğimiz parametrelere getireceğiz demek. Böylece makinamızda yapmamız gereken ayarları burada simüle etmiş olacağız. Daha da iyisi kaydettiğimizde bu ayarlar doğrudan makinamıza kayıt olmuş olacak. Gelin şimdi bir örnek yapalım. Örneğin ben renkli fotoğraflarımda özellikle karanlık bölgelerde soğuk tonların hakim olduğu, ancak açık renklerde, açık tonlarda sıcak renklerin korunduğu, greni olmayan, hafif doygun tonları olan bir tonlama yapmayı seviyorum. Ne istediğinizi, ne beklediğinizi ne kadar net tarif edebilirseniz buraya o kadar kolay yansıtabilirsiniz. Şimdi sıradan başlayalım. Bu yapacağımız çalışma için File Type'tan başlayan ve Film Simulation'a kadar olan seçenekleri kullanmayacağız. En azından şimdilik.
Başlangıç noktası olarak soğuk tonlu bir karakteristik içerdiği için klasik Chrome film simülasyon modunu seçiyorum. Fotoğrafımda gren istemediğim için bunu kapalı tuttum. Ama siz istiyorsanız zayıf ve güçlü olarak seçebilir, makineniz destekliyorsa boyutunu da küçük, büyük olarak belirleyebilirsiniz. Color Chrome efektinin kırmızı, turuncu ve yeşilleri biraz daha güçlendirdiğini, belirginleştiğini biliyorum. Ben de fotoğrafımda bunu istiyorum. O yüzden bunu güçlü yani strong haline getireceğim. Color Chrome FX Blue ise mavileri güçlendiriyor. Bunu da zayıf hale getireceğim. Farkındaysanız yaptığımız her değişikliğin etkisini fotoğrafta görüyoruz. Böylece deneme yanılma ile amacımıza hangisi daha uygunsa onu belirleme şansımız var. Beyaz ayarını da otomatikte bırakıyorum. Ancak daha soğuk tonların hakim olduğu bir fotoğraf için beyaz ayarına biraz sapma vereceğim. Bunun için kırmızılar ve maviler arasında denemeler yapıyorum. Evet, burası sanki istediğim gibi oldu. R değeri yani kırmızıları 3 birim azaltıp eksi 3'e ve blue değeri yani mavileri 3 birim arttırarak artı 3'e getirdim. Fotoğrafımda parlak tonların tam beyaza tam yanaşmaması için eksi 2 veriyorum. Bu arada her bir ayarı maksimum ve minimum arasında değiştirerek nasıl etkilediğini de görmüş ve öğrenmiş oluyoruz ki bu da bize bonus olsun. Color yani doygunluğu artı 2 değerine getiriyorum daha doygun bir fotoğrafa ulaşmak için. Sharpness yani keskinliği de artı 2 değerine getiriyorum keskin bir fotoğraf çıksın diye. Fotoğrafımda gren istemediğimi en başta tayin etmiştim, sizlere de söylemiştim. Yüksek ISO noise gidericiyi artı 4 değerine getiriyorum ki o gren oluşursa bunlar minimize edilsin diye. Renk uzayını da Adobe RGB'de bırakıyorum. Siz dilediğiniz kadar değişiklik yaparak amacınıza ulaşabilirsiniz. Evet, istediğim fotoğrafa böylece ulaştığımı varsayalım. Şimdi bu profili kaydetmem gerekiyor. Şuradaki Save butonuna basıyorum. Kameraya kopyalayacağını söylüyor. Buradaki ayarlardan herhangi birini seçebilirim. Ben örneğin Custom 3'ü seçiyorum. Save butonuna bastığımda bana isim soruyor. Bir isim veriyorum. Örneğin Cool Colors dedim ve kaydettim. Evet, artık bu profil makinamızda 3 numaralı kişisel ayarlara kaydedildi.
Başka ne yapabiliriz? Dilersek bu profili şu anda açık olan fotoğrafa uygulayıp onu bilgisayarımıza kaydedebiliriz. Bunun için yukarıdan dosya tipini seçelim. JPEG veya 8 bit, 16 bit TIFF seçebiliyoruz. Bu arada bu profili kullanarak ulaşacağımız fotoğraf bazen bizim nihai olarak ulaşmak istediğimiz fotoğraf olabilir. Bazen de işlemek için bir ön başlangıç noktası olabilir. Buna siz karar vereceksiniz. Eğer bu fotoğrafı işlemeye devam edecekseniz TIFF kaydedebilirsiniz. Bu haliyle olduğu gibi kullanacaksınız, JPEG kaydedebilirsiniz. Diyelim ki JPEG seçtik. Dosya boyutunu ve en boy oranını seçebilir. Dosya kalitesini de belirledikten sonra en altta Convert tuşuna basarsanız fotoğraf aynı dizine kaydedilir. Bu da ikinci bir bonus oldu. Evet, şimdi toparlayacak olursak, damak zevkimize uygun bir renk profilini veya film simülasyon modunu görerek oluşturmak ve bunu makinamıza kaydetmek için Fujifilm X RAW Studio'yu kullanabildiğimizi gördük. Aynı zamanda halihazırda çekilmiş RAW dosyalarımızı bu profillere uygun olarak ya da yeni yaratacağımız bir profile uygun olarak dönüştürebileceğimizi de gördük. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayacak bilgileri size verebilmişimdir. Lütfen beğen tuşuna basmayı, ilgili arkadaşlarınızla paylaşmayı, soru, yorum, görüş ve önerilerinizle beni yönlendirmeyi, abone değilseniz abone olarak, bildirimleri açarak ve bu kanalın ayakta kalması için katıl butonuna basıp ayrıcalıklı üye olarak destek vermeyi unutmamanızı rica ediyorum. Bu arada kanalıma üye olarak destek veren, ekranda isimleri olan arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Gelecek hafta başka bir videoda bambaşka bir içerikle yeniden görüşene kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın.